Hamuş dedi Mevlana kendisine, hamuş. Yani suskun. Sustuğu yerde açıldı kapılar. Önüne serildi ışıltılı kelimeler, kalbi duygular. Hamuş dedi, sustu Mevlana. Sustu ve kapandı karanlıklara. Karanlıklara Şems doğdu sonra. Baktı, gördü. Adına aşk dedi. Candan özge, candan öte olana. Yaprakta tohumu, damlada okyanusu gördü sonra. Hamuş demiştim ben de kendime, sözün bittiği yerde, noktanın konduğu yerde susmuştum bütün kelimelerimi. Anlatmak yormuştu nazenin bedenimi. Anlaşılamamak ise en çok yüreğimi. Sustuğu yerde anlaşılmak da belli ki bütün derdi. Hamuş demiştim ben de kendime. Seni anlatmayan bütün kelimeleri susmuştum. Senle başlamayan bütün cümleleri bir bir bozmuştum. Şems ol, gel de karanlıklarıma doğ diye ummuştum. Umutmuşsun, unutmuşum. Hamuş demiştim ben de kendime. Suskunluğun verilene rıza göstermekti. İyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta diye başlayan o tekerlemeye eşlik etmekti. İyi ve güzeli sana, kötü ve çirkini kendisine seçmişti. Suskunluğun bedeli sadece bu seçimdi. Hamuş demiştim ben de kendime. Düğünü dünde bırakmak adına şimdi yeni bir şeyler söylemek lazımdı. Aşk demiştim. Sonra aşk. Aranan bulunmuştu. Beklenen gelmişti. Aşk vardı. Ötesi çoktan unutulmuştu. Hamuş demiştim ben de kendime. Sana da Şems diyecektim belki. Kör kuyulara atılmasaydın bütün karanlığına rağmen görecektin güneşi. Kapattın gözlerini, kestin attın son yanında yeşeren düşlerini. Şems olmak kolay mıydı canı canana teslim etmeden? Kendinden geçmeden aydınlanır mıydı kör karanlıklar? Açılır mıydı kilit vurulmuş kapılar?
Hamuş demiştim ben de kendime. Sonra ne olursan ol yine gel demiştim. Önce kendine, sonra kendindekine. Kendini bilmekti marifet, kendini bulmaktı meziyet. Dev aynasında değil, boy aynasında seyretmekti asıl kendini keyfiyet. Sonra Bişnev dedi Mevlana, dinle. Sonra Bişnev demiştim ben de, dinle. Hamuş ol dinle, kendin ol dinle, tövbe et dinle, affet dinle. Ama dinle, ille de dinle. Sattığın müdafaada meşruiyet aramak senin neyine? Dinle. Hataya bedel, günah kefaret biçmek senin neyine? Dinle. Yenilen hakkı hukuku arşına endazeye, kiloya, grama, grata vurmak senin neyine? Dinle. Cüceler dev, ayaklar baş olmuşsa, cüceyle boy, devle güç yarışına girmek senin neyine? Dinle. Akıllar uçmuş, fikirler gitmiş, duygular yerle yeksan olmuşsa, namus, edep, haya, en çok da namustan, edepten, hayadan, akıldan, fikirden yoksunların eline düşmüşse, konuşmak senin neyine? Sus ve dinle. Hamuş ve bişnev. Yangın yerine bak. Ateşten, külden, kordan ne var elinde? Pervane değilsen yaklaşma sakın ateşe. Canı canana teslim hazır değilsen ben aşkım deme kimseye. Aşk gelmesin seninle dile. İncinmesin ne Mecnun ne Leyla ne gül ne de diken seninle. Ayağıma diken batacak diyorsan sakın düşme çöle. Avuzar ederim diyorsan çekme gözüne sürme. Talipsen kara bahta, kör taliye dinle. Gel, gel ne olursan ol yine gel. Diyorsan hamuş ol sen de. Sonra da bişnevde en sevilene. Ve semaya dursun yürekler aşkın önünde.